Millet neredeyse toplandı Rıza Baba.
Herkesin yerini almasını bekleyeceğiz. Kameralar hazır mı?
Hazır Rıza Baba, izleyebilirsiniz.
Çekeyim. Hı, çok güzel.
Durun. Yavaş yavaş gidin.
45-40'tan tüm kontrol noktalarına. Durumunuzu bildirin, tamam.
Her şey sakin. Konuklar birazdan tamamdır. Buyurun.
Pardon. Bir poz daha alayım mı? Hı, çok güzel.
Ali durumunu bildir.
Adamoğlu'nun başında kesilmesini bekliyorlar Rıza Baba.
Hep beraber bir resim alayım. Ne? Burası neredeyse tamam Rıza Baba. Daha fazla koruma var düşündüğümüzden. Daha fazla da silah.
Ortalığı karıştırmadan alabilecek miyiz hepsini?
Zor biraz. Çok dikkatli olmak lazım.
Doktor çok içmedin mi? Abartma artık, tamam.
Benim yerimde sen ol da içme göreyim.
He?
İşimi yapıp gidecektim ben. Ne bulaşırsın ki polise, operasyona? Aptal kafa işte, aptal kafa.
Doktor tamam tamam, sakin ol, gözünü seveyim ya. Doktor. Doktor birazdan iptal. Şüphe çekebilir, elimizi çabuk tutalım ya, hadi. Tamam içme yeter artık, tamam.
Oo doktor. Erken başlamışsın. Kesseydin önce ya. Elin kaymasın.
Kaymaz benim elim, kaymaz.
Hocamız çok hakimdir, hiç merak etmeyin.
Sen kimsin be?
Ben Hüsnü, Hilmi Hoca'nın asistanıyım.
Beraber geldik Özcan Bey. Yardımcım olur kendisi.
Hiç görmedim ben seni muayenehanede.
Denk gelmemişiz demek ki.
Affedersiniz, tabaklarınızı yenileyim.
Sağ ol.
Lan ne dönüp dolaşıyorsun, git şuradan. İsmim ne demiştin?
Hüsnü.
Pardon, pardon, pardon. Bir poz alabilir miyim yakın? Teşekkür ederim.
Ay Allah.